Peki Ödemiş'te yerel siyaset anlamında seçimler öncesinde AK Parti cephesinde ne gibi çalışmalar yapılıyor? Projeler nedir seçimler öncesinde? Bunları öğrenmek için AK Parti Ödemiş Belediye Başkan Adayı Sayın Mahmut Badem'le görüşeceğiz. Sayın Badem merhabalar, iyi akşamlar. Alo Sayın Badem.
Hem iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Ee, şimdi sizi burada konuk ettiğimizde kısaca sizi tanımıştık. Zaten eski e, insanlar diyeyim artık, tecrübeli insanlar, siyaset anlamında tecrübeli insanlar sizin isminizi çok iyi biliyorlar. Ve şimdi biz isteriz ki artık projelerden konuşalım. Ee, Ödemiş'le ilgili projeler nedir? bin dört yüz on dört proje açıklandı Sayın Yıldırım tarafından. Ödemiş'i ilgilendirenler nedir?
Teşekkür ediyorum. Ben e, öncelikle şunu söylemeye, e, söylemekle söze başlamak istiyorum. E, bu dönem belediye başkanlığını klasik sıradan e, bir parça daha önce de ifade etmiştim. Belediye başkanı olarak değil. E, özellikle geçen dönemde de Beyda Barajı'yla, demiryolunun yenilenmesiyle de gösterdiğimiz gibi hükümetin, devletin, merkezi iktidarın gücünü de Ödemiş'e yansıtarak, büyükşehirin gücünü Ödemiş'e yansıtarak Ödemiş'te e, on yılların ihmallerini ortadan kaldıracak işler yapmak üzere geliyoruz. E, Sayın e, Başkan adayımız Binali Yıldırım'ın, Büyükşehir Başkan adayımız Binali Yıldırım'ın projelerinin içerisinde, bin dört yüz on dördün içerisinde Ödemiş'i ilgilendiren e, müşterek tasarlanmış gerçekten iyi şeyler var. E, isterseniz onlardan mı bahsedeyim, e, nasıl isterseniz.
Ee, biz projelerden başlıklar alalım. Nedir bu projeler? Zaten önümüzdeki günlerde yine sizi stüdyo konuğu olarak burada ağırlayacağız ama biz isteriz ki bu bağlantıda sizden başlıkları alalım, mahiyetlerini alalım projelerin.
Tamam, tamam, çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, özellikle e, kentin kültürel seviyesinin yükseltilmesi anlamında e, burada bizim iki tane yüksek okulumuz var. Bir meslek yüksekokulu, bir tanesi Hemşirelik Yüksekokulu. Maalesef Hemşire Ege Üniversitesi'ne bağlı bu Hemşirelik Yüksekokulu beş yıllık bir okuldu. E, kapatıldı ve İzmir'e taşınıyor. E, bunu telafi etmek adına daha önce de çok üzerinde durduğumuz, çünkü sadece kentin geliri değil, kentin kültürel gelişmesinde, sokaktaki insan portföyünün değişmesinde de büyük etkisi olacak bir fakültenin kurulması konusunda Sayın e, Başkanımız söz verdi, Binali Yıldırım Bey'in söz verdiği bir fakülte kuracağız. İlçeye doğalgaz getireceğiz. E, çünkü Ödemiş'te şu anda hava kirliliği kabus gibi çöküyor. E, kış aylarında nefes alınmaz halde Ödemiş. E, bu konuda Sayın e, Başkanımızın sözünü aldık. E, Torbalı'dan Kiraz'a kadar bölünmüş yol yapılacak. Bunun ikinci aşamada da e, Kiraz'dan Alaşehir Kavşağı'na bölünmüş yolun çıkmasıyla ilgili çalışmalar. E, bu ne demek bizim için? Kiraz'a ulaşımın kolaylaştırılması kadar yeni yapılacak Kiraz Demiryolu'yla birlikte e, önünden geçeceği Ödemiş Organize Sanayi Bölgesi'nin artık yolu yok. E, işte denize yüz kırk yüz elli kilometre içeride e, organize sanayi bölgesi mi olur?
Sözünü ortadan kaldıracak bir çalışmadır bu. E, bunun dışında yine e, bir başka çok ciddi çalışma bin dört yüz on dördün içinde bu da e, Ödemiş Organize Sanayi Bölgesi için teşviklerin ne olacağını, teşvik projeleri üzerinde çalışılması var ki e, bu işte e, yolu da yapıldıktan sonra Ödemiş O S B'nin e, yönünü değiştirecektir, kaderini değiştirecektir. Bu değişiklik ise Ödemiş'teki insanların kaderini değiştirecektir. Yani artık gençlerimiz e, başka O S B'lerin olduğu yerlerde e, ya da İstanbul'da, İzmir'de iş aramaya gitmeyecektir. Bu tarım kenti olmaktan, bir parça turizm kenti olmaktan kurtulup kabuğumuzu değiştirme anlamına gelecektir.
Peki şunu da soralım. Şimdi bu bin dört yüz on dört proje açıklandı. Ödemiş'le ilgili projeler açıklandı. Vatandaşın tepkisi ne oldu bu projeler için?
Yani e, korkunç bir algı var. İnsanlar e, gerçekten hayal dünyalarında bile zor düşündükleri şey bu İzmir için aynı şey. İzmir'deki yapılacakları da çok hayretle izliyorlar. Çünkü bugüne kadar düşündüklerinin çok ötesinde. Yani bir körfez geçişi. İnsanlar gerçekten hem e, böyle yüzlerini güldürecek bir proje. Nerede? Sıradan köydeki insan bile bunu şeyle karşılıyor. Çünkü onun il merkezinde bu tür şeylerin yapılmasının o kente yansıyacağını düşünüyorlar.
Evet.
E, mesela hayvan ve yem borsası kuracağız diyoruz. Ödemiş'te yüz kırk bin büyükbaş hayvan var. altmış bin civarında küçükbaş hayvan var. Bölgede bu işte diğer komşu ilçelerimizin iki katı, iki buçuk katı, üç katı hayvan potansiyeli var. Dolayısıyla bu merkezde bir hayvan ve yem borsasının kurulması e, burada en büyük ihtiyaç sahibi olan insanların daha stabil e, yem alışverişlerini sağlayacaktır.
Peki efendim şimdi
Turizmin geliştirilmesiyle ilgili e, büyük işler var.
evet.
İşte ben daha önce de bahsettim. Alo.
Evet, dinliyoruz efendim sizi.
Ha, e, on yedi tane yayla var etrafta. Bu yaylalar, yaylalarla ilgili bir kış turizmin, Gölcük'ün niye doğru dürüst bir elden geçirilmesiyle e, Uzungöl olmasın? Kesinlikle Uzungöl'den daha iyi hale gelebilecek bir potansiyel. E, Batı Anadolu'nun en gözde yeri. Bozdağ Kayak Merkezi tekrar canlandırılabilir. E, etrafındaki diğer e, şeyle e, çalışmalarla on iki ay orada. Yazın da yaz turizmi adına da yerler yapılabilir Bozdağ'da.
Evet.
Neticede on derece daha ısının düşük olduğu bir yer. E, işte
Yani turizm anlamında, e, turizmin bütün olguları anlamında e, değerlendirilecek çok şey var Ödemiş'te.
çok ciddi potansiyeller. İşte bir inanç turizmi, tarih turizmiyle bölge öne çıkabilir. Gölcük'te yine e, spor turizmini yapabiliriz. E, çok ciddi şekilde spor alanlarıyla büyük takımların gelip kamp yapabileceği alanlarımız var.
Evet.
E, sulama projelerinin çok ciddi takipçisi bu projeler vasıtasıyla ilk defa, tarihte ilk defa Ödemiş'te bu sene Kaymakçı'dan Beydağ'a kadar olan araziler bedava sulandı. Bu ilk defa Ödemiş çiftçisinin o bölgedeki insanın cebinde para kalmasını sağladı. İnsanlar her yıl on, e, eski parayla işte on beş milyar lira, yirmi milyar lira, yirmi beş milyar lira e, elektrik parası veriyordu ve bunlar TEDAŞ'a çalışmaktan başka bir iş yapmıyorlardı. Yani e, Ödemiş'te bir motodrag pisti biliyorsunuz. Ödemiş e, bu drag yarışlarında Türkiye'de en iyi e, yerlerden bir tanesi.
Evet.
E, onlarca e, şey almış, madalya ve kupa almış yarışçılarımız var. Bunlar için benim dönem
Yani aslında Ödemiş'te yapılacak çok şey var diyorsunuz e, Sayın Badem, öyle değil mi?
yani, yani evet. At yarışları ile ilgili çalışmalarımız var.
Peki, isterseniz sizi stüdyo konuğumuz olduğunuz zaman e, detayları almak üzere buraya konuk edelim ve enine boyuna bütün bu projeleri konuşalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne dersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ciddi projeler var. E, şunu tekrar ediyorum. Ben sıradan e, kendi imkanlarıyla, kendi yağıyla kavrulan bir belediyecilik anlayışıyla ulaşabileceğimiz yer işte üç beş sokağa taş döşemek, birkaç makyaj anlamında ya da e, popülist politikalar olarak belli sokakları badana boya yapmak, bunlar sıradan işler.
Evet.
Dolayısıyla bunlarla uğraşıp vakit geçirdiğimizde e, kentimizdeki insanın yaşam seviyesini değiştirme fırsatımız yok. Dolayısıyla biz fırsatlardan istifade etmemiz lazım.
Peki efendim. Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için bültenimize.
Ben çok teşekkür ediyorum. E, zaman ayırdığınız için, e, hemşehrilerimize mesaj verme fırsatı verdiğiniz için.
Her zaman kapımız açık. İyi akşamlar diliyoruz size. Uşak merkezde inşaat malzemesi taşıyan bir traktörün şarampole uçması sonucu bir kişi ağır yaralandı.